Tabi Hümeyni'nin karizması hala belli bir ölçüde de olsa İmamiye Şiasının iç yüzünü görmemize engel teşkil edebiliyor. Hala öyle. Bir de tabi söylemler ön planda, işte Sünni kardeşlerimiz, İslam Birliği, Amerikan-İsrail emperyalizmine karşı vahdet gibi söylemler hala belli bir ölçüde de olsa etkisini sürdürüyor ama artık mızrak çuvala sığmıyor. Hümeyni'nin hemen bütün yazdıklarına ulaşmak artık mümkün. Bunların önemlice bir kısmının İran dışına çıkarılması bildiğim kadarıyla yasak. Bir kısmının internette P D F'leri yok. Ama işte bir biçimde elde etmek mümkün. Yeter ki işin peşine düşün biraz. Evet, ne bulduk, neler oldu, çok uzatmadan hangi eserinde ne demiş onu da cildiyle, sayfasıyla ve orijinal ifadesiyle okuyarak dikkatinize sunmuş olalım. Kur'an tahrif edilmiş midir, edilmemiş midir? Bununla ilgili daha evvelki seminerde İmamiye Şiası'nın görüşünü özetle aktarmıştık. Sahabenin Kur'an'a ilave yaptığını söylemek çok doğru değil ama Kur'an'dan bir takım şeyleri çıkarttıkları bir itikat ilkesi olarak, bir realite olarak benimsenmiş durumda. Hümeyni konuyla ilgili olarak şöyle diyor. وَالَّذِي يُمْكِنُ اَنْ يُقَالَ, söylenmesi mümkün olan şudur. İnne ilel ihtilafil ahkami beynel ammeti vel khassa, Şia ile ehli sünnet arasındaki hükümlerin ihtilaflarının sebepleri, illetleri ve ihtifaiha anil amme ve bir kısım gerçeklerin ehli sünnete amme diyorlar onlar, gizli kalması ve te'khiril el muhassısat ketira. Niye Şia özel bilgilere sahip, İmamiye özel bilgilere sahip? Bunlar niye ehli sünnete gizli kalmış? Minha, bunlardan biri şudur. Enne Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve in bellege cemi'al ahkamil kulliye lil umme. Her ne kadar Resul aleyhissalatü vesselam bütün ahkamı ümmete tebliğ etmiş ise de, lakin lemma lem tekun deva'il hıfzi fi sadri şeria, şeriatın tamamının muhafazası mümkün olmadı. Ve evvelu bed'il İslam kaviyye lem yutbat cemi'aha bi hususiyatiha illa men huve bıtanetuhu ve ehlu beytihi. Kur'an-ı Kerim'in ahkamının bütün detayları, bütün tafsilatı, bütün hususiyeti ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok yakın olanlar tarafından muhafaza edildi. Kimdi bunlar? Onun yanında, yakınında bulunanlar ve ehli beytiydi. وَلَمْ يَكُنْ فِي الْاُمَّةِ مَنْ هُوَ اَشَدُّ اِهْتِمَامًا وَأَقْوَى ضَبْطًا. Ümmet içerisinde Kur'an-ı Kerim ahkamının muhafazası konusunda min emiril müminin, Hazreti Ali'den daha fazla ihtimam gösteren, özen gösteren, ondan daha fazla bu işin üzerine düşen kimse olmadı. فَهُوَ لِشِدَّةِ اهْتِمَامِهِ ضَبَطَ جَمِيعَ الْأَحْكَامِ.
O bu işe çok fazla ehemmiyet verdiği için ahkamı ezberledi ve temame hususiyetil kitabil ilahi, ilahi kitabın Kur'an-ı Kerim'in bütün özelliklerini tamamını ezberledi. Tefsiriha ve teviliha, tefsirini, tevilini de buna katıyoruz. Ve ma kânet dahileten fi fehmi ayetil kitab ve davabitis sünenin nebeviyye. Kur'an ayetlerinin anlaşılması ve sünnet-i nebeviyyenin dabıtları, belirleyicileri Hazreti Ali tarafından ezberlenmişti. Ve leallel Kur'anellezî cema'ahu ve erâde tebliğehu linnâs ba'der Rasûl sallallahu aleyhi ve sellem huvel Kur'anel Kerim. Hazreti Ali Efendimizin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra daha önce bahsetmiştik, evine kapanıyor. Şia'ya göre Kur'an metnini yazıya geçiriyor, tefsiri teviliyle birlikte. Bizim kaynaklarımızda Cem'ul Kur'an diye geçiyor. Ulemamız diyor ki Hazreti Ali de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken Kur'an'ın tamamını ezberleyememişti. Eksik kalan noktalar vardı. Birçok sahabi için bu böyle. Hazreti Ali üç gün, yedi gün neyse evine kapandı ve o hıfzını tamamladı diyorlar. Fakat tabi bu okuduğumuz metin Hazreti Ali'nin Kur'an ayetlerini yazıya geçirmesini anlatıyor, tefsiri teviliyle birlikte. Ve bil cümle inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve il bellagal ahkâme hatta erşel hadşi lil ümme. Her ne kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün ahkamı ümmetine tebliğ ettiyse de hatta bunun içerisinde bir insanın derisini çizmenin, çizik atmanın tazminatı da var. Böyle hafif küçük şeyler bile var bunun içinde. Efendimiz bunları bile tebliğ etti. Lakin men lem yefut minhu şey'un minel ahkam ve tabata cemi'aha kitaben ve sünneten huve emirül müminin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ ettiği her şeyi en küçük detayına kadar zapt eden, ezberine alan, koruyan sadece Hazreti Ali oldu. Fi hinin fatel kavme kethirun minha. Sahabe bu Hazreti Ali'nin ezberlediği, zapt ettiği şeylerin birçoğunu kaçırmıştı. Bunları ezberleyemedi. لِقِلَّةِ ihtimamihim bidalik. Çünkü buna pek ihtimam vermiyorlardı. Zaten Kur'an ahkamını muhafaza etmek, ezberlemek filan gibi bir dertleri yoktu. Ve yedullu ala ma zükir ba'dur rivayat. Bu zikrettiğimiz şeye bazı rivayetler delalet ediyor. Bunları gösteriyor. Evet, bu ifade açık biçimde Kur'an'ın sadece bütün boyutlarıyla Hazreti Ali tarafından muhafaza edildiğini, sahabe-i kiramın böyle bir özen, böyle bir ihtimam, hassasiyet göstermediğini ifade ediyor. Hoş, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an ahkamının tamamını sahabeye tebliğ etti mi?
Bize göre etti. Ama Humeyni'ye göre pek böyle söyleyemiyoruz. Az önce okuduğum metin Humeyni'nin Et-Taadül ve Tercih isimli eserinden sayfa seksen bir seksen iki. Şimdi okuyacağımız metin meşhur Keşfül Esrar isimli eserinden yüz otuz dört yüz otuz beş. Bu eserin Vehhabiler tarafından bir tercümesi yapıldığı iddia ediliyor. Şia o tercümeye itiraz ediyor. Et-Tercemetü Sahiha adıyla Keşfül Esrar'ı bir daha tercüme ediyorlar. İnternette mevcuttur. Bu okuyacağım metin Şia'nın Et-Tercemetü Sahiha dediği metindendir. Makale makale oluşturmuş bu kitabı. İkinci makalede imamet bahsine giriyor Humeyni. Epey bir sayfalar boyu bir şeyler söyledikten sonra diyor ki: "Kad esbetna fi bidayeti hadihi'l makale." Bu makalenin evvelinde, başlarında ispat ettik ki ennen nebiyye kâne yahşâ min en yudrabel Kur'anu ba'dehu İzâ zekerel imame fihi bil ismi ve resmi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisinden sonraki imamı adıyla, sanıyla, ismiyle, cismiyle zikredecek olsa Kur'an'ın terk edileceğinden korkmuştu. Ennen nebiyye kâne yahşâ min en yudrabel Kur'anu ba'dehu. Nebi kendisinden sonra Kur'an'ın terk edileceğinden korkuyordu. İzâ zükirel imamu fihi bil ismi ve resim. Kur'an'da açıkça imam adıyla, sanıyla, ismiyle, cismiyle zikredilecek olsa Kur'an terk edilecekti. Efendimiz bundan endişe etti. Ev en yeşteddel hilafu beynel muslimin yahut Kur'an terk edilmeyecek olsaydı bile Müslümanlar arasındaki ihtilaf şiddetlenecekti. Bihaythu yucibul qada'e alel İslami bil kulliye. Bu ihtilaf o kadar büyüyecekti ki İslam'ın kökünü kazıyacaktı. Daha başlamadan bitecekti. Efendimiz bundan endişe ediyordu. Ve ne'ti huna bidelilin minel Kur'an. Şimdi bu noktada Kur'an'dan bir delil getireceğiz, zikredeceğiz. Ala enne hunake tahaffuzen min izharil imameti bil ismi ve resmi ve ennehu kâne yahşa minel münafikin. Burada şimdi bir delil zikredeceğiz. Bu delil açıkça gösteriyor ki imamet adıyla, sanıyla, ismiyle, resmiyle mahfuzdur. Efendim ama açıklanmamıştır. Çünkü münafıklardan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam münafıklardan korkuyordu. Ennehu kâne yahşâ minel münafikin. Kim bu münafıklar? Yani Medine'ye hicret edildikten sonra oradaki Ensar'ın, Evs ve Hazrec'in ileri gelenlerinden bir kısmı Münafık da Abdullah bin Übey bin Selül gibi münafıklar vardı. Efendimiz bu münafıkları biliyordu. Acaba korkusu bu münafıklardan mıydı? Hayır, Efendimiz bunlardan niye korksun ki? Bunlardan korkması için bir sebep yok. Onları biliyor, tanıyor zaten. Kur'an'ı terk edecek olan münafıklardan korkuyordu Efendimiz. Eğer kendisinden sonraki imamın kim olacağını açıklasaydı o münafıklar Kur'an'ı terk edecekti. Demek ki bunlar Kur'an'ın etrafında bulunan kimseler. Yani sahabeyi kastediyor. İşin Türkçesi bu. Fe fi suretil Maide, Maide suresinde şöyle buyurulur. Ya eyyuhar resul belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve in lem tef'al fema bellagte risalatihi vallahu ya'simuke minen nas. Ey Resul, Rabbinden sana inzal olunanı, indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan Rabbinin risaletini, elçiliğini yerine getirmiş olmazsın ya da yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Nezelet yevme gadirhum, bu ayet Gadirhum günü inmiştir diyor. Littebliği bi imameti Ali ibn Ebi Talib'in bi'tirafi ehli sünne ve naklihim zâlike bi turukin mu'teberetin an Ebi Sa'idin ve Ebi Rafi'in ve Ebi Hureyre'te bittifak ve bittifaki Şia. Bu ayet Gadir-i Hum günü inmiştir. Ali bin Ebi Talib'in imametini tebliğ emrini muhtevidir. Efendim bunu ehli sünnet de kendi kaynaklarında birçok yoldan rivayet etmiştir. Ebu Said el-Hudri, Ebu Rafi, Ebu Hureyre bu olayları nakleden sahabilerdir radıyallahu anh mecmain. Şia'nın da bu konuda rivayetleri var. Dolayısıyla ehli sünnet ve Şia bu konuda müttefiktir diyor. Ve Suretül Maide ahiru ma nezele minel Kur'an. Maide suresi Kur'an'dan en son inen suredir. Ve hadihil ayetu vel ayetu şerifetu el yevme ekmeltu lekum dinekum. Bu az önce okuduğumuz bellig ma unzile ileyke min rabbik ayetiyle bugün size dininizi tamamladım ayeti nezelet fi haccetil veda, veda haccında nazil olmuştur. Ahire haccetin linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ki o Efendimizin son haccıdır. Beyne nuzule hadihil ayeti ve vefatin nebiyyi şehrani ve aşerete eyyam la ekser. Bu ayetin nüzulü ile Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın vefatı arasında iki ay on gün vardır. Daha fazla bir süre yoktur. Ve malumun enne Resul sallallahu aleyhi ve sellem hine zâk, malumdur ki o zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz kâne kad bellaga cemi'al ahkâmi, Bütün ahkamı ümmetine tebliğ etmişti. Kema beyyene zâliker Resul sallallahu aleyhi ve sellem fi hutbeti yevme gadirihum. Gadir Hum günü irad ettiği hutbede de bunu ifade etmişti, dile getirmişti. Yu'lemu min zâlike enne hâze tebliğe müteallakun bil imame. Bu ayeti kerimede belliğ ma unzile ileyke min rabbik ayetindeki tebliğ et emrinden maksat imametin tebliğidir. Ve kad va'adehu Allahu en ya'simehu en ya'simehu ve yahfazahu. Allah onu koruyacağını ve muhafaza edeceğini de vaat etmiş, bu ayeti kerimede vaat etmişti. Ve hâzâ delilun alâ ennehu seyubelligu şey'en min hâzel kabil. Bu da gösteriyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Gadir-i Hum günü irad ettiği o hutbede imamete dair bir şey tebliğ edecek. Ve illa lem yekun inde'r rasuli fi tebliği cemi'il ahkâmi eyyi haşyetin ev tahaffuzin. Yoksa o güne kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam ahkamını tebliğ etme noktasında herhangi bir çekincesi yoktu. Çekince hissetmesine de gerek yoktu. Tek mevzu kendisinden sonraki imamın Hazreti Ali olduğuna dair Cenab-ı Hakk'ın emri, bunu tebliğ etmekten korkuyor, çekiniyor. Velhasılu enne hâzihil ayete min hilâli hâzihil karâin. Hasılası şudur ki bu karineler bize gösteriyor ki bu ayeti kerime vel ahadîsel kesîra ve pek çok hadis-i şerif tedullu ala ennen nebiyye kâne yahşâ minen nâs. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlardan korktuğunu gösteriyor. Fi emri tebliğil imamet. İmamet meselesini tebliğ noktasında peygamber insanlardan korkuyor. Bu ayet ve pek çok rivayet bunu gösteriyor. Ve izâ râci'al insânu tevârîhe vel ahbâre, bir kimse tarih kitaplarına ve ilgili haberlere müracaat etse, yefhemu enne haşyetehu kânet fî mahalliha. Anlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sebepsiz yere korkmuyordu. Korkmasının meşru bir gerekçesi vardı, bir dayanağı vardı. Yani yerli yerinde korkmuştu Peygamber Efendimiz. İlla ennallâhe emerehu bit tebliğ ve va'adehu bil hıfz. Şu kadar ki Cenab-ı Hak ona tebliğ etmesini emretti. Hazreti Ali'nin imametini tebliğ etmeyi emretti ve kendisini koruyacağını da vaat etti. Vakat bellaga, Peygamber Aleyhisselam da tebliğ etti bunu. Ve sa'a kulle sa'yihi fi zalik, ve Hazreti Ali'nin imametini yerleştirmek için bütün çabasını sarf etti. Hatta ahire nefesin, son nefesine kadar böyle davrandı. İlla ennel hizbel muhalife, ama ne var ki bu muhalif parti, muhalif grup lem yeda'uhu yekmulul amel.
Peygamber Efendimizin işini tamamlamasına fırsat vermedi. Muhalif kim bunlar? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer başta olmak üzere sahabe-i kiram. Keşfül Esrar sayfa yüz otuz dört yüz otuz beş. Gene Keşfül Esrar'dan sayfa yüz otuz üçten bir pasaj. Tabi yukarıda çok uzun boylu konuşuyor. Ben sadece maksada taalluk eden kısmı alıyorum. Velizâ kânû ahyanen yahkumûne alâ vefkit tekiyyeti hilafen lil hukmil ilahiyyi el ûlâ. Bazen onlar Cenab-ı Hakk'ın indirdiği hükümlere aykırı biçimde takiyeye riayet ederek muhalif hükümler verebiliyorlardı. Likey yahsulel ittifa ihtilafu beyne şia, Şia arasında ihtilaf çıkmasın diye. Fela ya'rifu ya'riful muhalifun enne ahkamahum ye'hudunaha min masdarin vahid. Ama muhalifler bilmiyordu ki imamların her biri aynı kaynaktan alarak hüküm veriyor. Hükümleri arasında zahiren bir tezat var gibi görünüyorsa da bunu tezat teşkil eden kısımlar takiyeye riayet edilerek verilmiş hükümlerdir. Keşfül Esrar sayfa yüz otuz üç. Biraz uzunca bir nakil. Keşfül Esrar sayfa yüz on dokuzdan başlıyor. Parça parça alacağım sadece başlıklar halinde. Ve la şuğle lena el-an ma'aş-şeyheyn. Bu noktada şeyheynle meşgul olmayacağız. Şeyheyn kim? Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer. Ve ma'a muhalefetihima lil Kur'an, her ne kadar onlar Kur'an'a muhalefet etmiş olsa da ve tela'ubihima bi ahkamillahi, Allah'ın hükümleriyle oynamış olsalar da ve tahlil ve tahrim min enfusihim, kendi nefislerinden kaynaklanan bir takım hükümleri haram kılma, bir takım hükümleri helal kılma gibi şeyler yapmış olsalar da ve zulamatilleti elhakuha bi Fatımete bintin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma'ya türlü zulümleri reva görmüş olsalar da ve cehlihima bi ahkamillahi, Allah'ın hükümleri konusunda cahil kimseler olsalar da. Ondan sonra Hazreti Ebubekir'in ve Hazreti Ömer'in Allah'ın hükümlerini bilmediklerine bir takım örnekler zikrediyor. Oraları atlayalım. Uzun uzun gidiyor çünkü. Bunlar bizim kaynaklarımızda da yer alan şeyler. Yani bir nine geliyor Hazreti Ebubekir'e, benim diyor torunum öldü, bana mirası kalır mı? Hazreti Ebubekir diyor ki Allah'ın kitabında senin mirastan payın var mı yok mu? Buna dair bir hüküm bulamıyorum. Sen şimdi git, ben insanlarla istişare edeyim. Belki Efendimiz'den bir hüküm bilen, ezberleyen vardır. Ben de sana oradan öğrenip vereyim. Sahabeyle istişare ediyor. Evet, nineye altıda bir hisse verildiğine dair Zeyd bin Sabit radıyallahu anh bir hadis dinlediğini söylüyor. Ve kadına Hazreti Ebubekir altıda bir hisse veriyor. Yani bu hükmü bilmiyor Hazreti Ebubekir.
Hazreti Ömer keza zina etmiş evli bir kadın getiriyorlar kendisine. Ona recm uygulayacakken Hazreti Ali diyor ki bunu uygulayamazsın, bu kadın aklı başında değil. E, mecnune diyorlar. Aklı başında değil. Aklı başında olmayanlara ceza uygulanmaz. Bunun gibi Hazreti Ömer kadının aklı başında olmadığını bilmiyor. Kadını yakından tanımıyor. Bunun gibi bir kısım hükümleri zikrediyor. İşte bakın diyor, bunlar Allah'ın hükümlerini bilmeyen cahil insanlardı. Helillahu yurşidun nase ila haulaiz zalemetil abithin. İmamet konusunda Allah Teala bu zalim ve Allah'ın hükümleriyle oynayan, dalga geçen insanları mı imamete getirecek? Em yekulu innel imamete aslun musellemun zikruhu musellemun zekerehullahu fil Kur'an. Yoksa imamet Allah Teala'nın Kur'an'da zikrettiği e, müsellem, itiraf edilen, kabul edilen bir asıl mıdır, bir temel midir? Bu adamların mı imamet hakkıdır yoksa Allah'ın Kur'an'da bildirdiği gibi bir imamet mi söz konusudur? Evet. Lev faradna ennel Kur'an kad nes nassa ala ismil imami. Bir an için farz edelim ki Kur'an Efendimiz'den sonra kimin imamete geleceğini ismen zikretmiş olsun. Bil farz bunu düşünelim. Fekeyfe yertefi'ul hilaf. Bu oluşacak ihtilaf nasıl ortadan kaldırılacak? Fe inne ulaikellezine temesseku bidinin nebiyyi sininen tam'an ve hubben fir riyaseti. Karşımızda bir kitle var. Bunlar yıllardan beri Allah'ın dinine tebelleş olmuşlar, musallat olmuşlar. Maksatları ne? Tam'an ve hubben fir riyase. Reisliği ele geçirmek, riyaseti, idareyi, hakimiyeti ellerine geçirmek. Bunların bütün meselesi bu. وَلَمْ يَكُونُوا مُسْتَعِدِّينَ لِلتَّرَاجُعِ. Buradan geri adım atmaya da hazır değiller bu kimseler. Hatta ma'a nassil Kur'an. İsterse Kur'an imametin onlarda değil Hazreti Ali'de olduğunu açıkça ifade etmiş olsun. Bunlar o noktadan geri adım atacak kimseler değildi. Ve hum yetevesselûne bi eyyeti vesiletin liyuneffidû mâ yuridûn. Bunlar amaçlarına ulaşmak için her türlü vesileyi kullanan kimseler. Bel leallel hilâfe beynel muslimîne. Hatta şunu da söyleyelim, eğer bu mesele Kur'an'da nassen zikredilmiş olsa ihtilaf ortaya çıkacak ve bu ihtilaf yueddi hineizin bihaythu yenhedimu asla esasil İslam. Belki de bu ihtilaf İslam'ın temelden kökten sarsılmasına, yıkılmasına sebep olacak. لِأَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُمْكِنِ, çünkü şurası mümkündür ki اِذَا رَأَى طُلَّابُ الرِّيَاسَةِ, bu riyaset, reislik, hükümdarlık peşinde koşan kimseler, bunu talep eden kimseler Enne e, vusulehum ila garadihim lem yaud mumkinen min hilalil İslam. Bu amaçlarına İslam'a riayet ederek ulaşamayacaklarını anladıkları anda fesevfe yüşekkilûne hizben dıddel İslam. İslam'ın karşısına geçecekler ve ona karşı bir grup oluşturacaklar. Ve yethurul muslimûne hineidin. O zaman bunların İslam'la ilgili darbeleri olacak. Ve lem yekun liyeskut Ali ibn Ebi Talib ve bakil muslimin. Onlar karşılarına geçince ne Ali bin Ebi Talip ne de onunla birlikte kalan e, bakil müminin, düzeltiyorum. Müminler buna sükût etmeyecekler, sessiz kalmayacaklar. Fe inne mislel misle hadel hilafil azim fil İslam seyekti ala aslihi ilel ebed. Böyle bir şey olduğunda da bu ihtilaf ebediyete kadar İslam'ın kökünün kazınmasına sebep teşkil edecek. Yani karşıdaki kitlenin derdi riyaset. İmamet Hazreti Ali'de olduğu Kur'an nasıyla sabit olsa bunlar karşıya geçip kılıçlarını çekip Hakka karşı cephe alacaklar ve bu da İslam'ın başlamadan bitmesine sebep olacak. Söylemeye çalıştığı bu. İşlediği mesele Kur'an'da Hazreti Ali neden ismen cismen zikredilmemiş? Bunun sebeplerini sayıyor. Bu okuduğumuz üçüncü sebep. Şimdi dördüncü sebep. Kâne minel mümkün, şu da mümkündür. İzâ nassal Kur'anu alel imami, Kur'an eğer imamın adını açıkça zikretmiş olsaydı, en ya'mide ulaikellezîne lâ yarbatuhum bil İslami vel Kur'an illa dünya ve riyase. Bu kimseler ki Kur'an'la ve İslam'la ilişkileri, irtibatları sadece dünyevilik ve reislik, hakimiyet hırsı ve yuridune en yasilu min hilalil Kur'ani ila tahkiki nevayahum es-seyyi'e. Bu adamlar gerektiğinde Kur'an ayetlerini bile o kötü emellerine ulaşmak için kullanacaklar. Ve ya'medu ila hazfi tilkel ayet minel Kur'an ve Hazreti Ali'nin adını zikreden ayeti Kur'an'dan hazfetmeye, çıkarmaya kastedecekler. Bunu bile göze alıyor bunlar demek ki. Ve tahrifil kitabi semavi ilel ebed. Böyle olduğunda da Kur'an-ı Kerim ebediyete kadar muharref, tahrif edilmiş olarak kalacak. Ve yebqa hâzel âru alel muslimîne ilâ yevmil kıyame. Bu da kıyamete kadar Müslümanların alnında bir ar olarak, leke olarak kalacaktı. Beşinci sebep, velev faradna ennehu len yahsule eyyun min hâzihil umur. Farz edelim ki bu saydığımız ihtimallerden hiçbirisi olmayacaktı. Fe eydan len yertefi'il hilaf. Gene ihtilaf ortadan kalkmayacaktı. Hazreti Ali'nin adı Kur'an'da açıkça zikredilmiş olsaydı. لِأَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُمْكِنِ Çünkü mümkündür ki en yensibe ulaikellezine şekkelu hizben fi talebir riyase. Reislik, hakimiyet elde etmek için bir e, muhalif grup oluşturan bu insanlar özel bir grup teşkil edeceklerdi bu amaçlarına ulaşmak için. وَالَّذ۪ينَ لَنْ يَتَرَاجَعُوا حَد۪يثًا اِلَى رَسُولِ الْإِسْلَامِ اَنَّهُ قَالَ قَبْلَ وَفَاتِهِ اَمْرُكُمْ شُورَى بَيْنَكُمْ ve innallâhe hala'a Ali ibn Ebi Talib'in min hâzel mansıb. Onlar bu işten gene Efendimiz ve Kur'an bunu açıkça ifade etmiş olsa geri döneceklerdi ve diyeceklerdi ki Peygamber Efendimiz vefat etmeden az bir zaman önce kimseyi veli, vasi ve imam vesaire tayin etmedi. Dedi ki emrukum şura beynekum, İşleriniz aranızda şura iledir ve Allah Ali bin Ebu Talip'ten bu imamet vasfını almıştır. Bunu bile söyleyeceklerdi yani. Evet, yani sahabe-i kiramla ilgili ne kadar hayır haktır Humeyni bu ifadelerden açık ve net görülüyor.